Farmaton Bana Hikayeni Anlat'ı sunar.
Efendim merhabalar, yeni bir Bana Hikayeni Anlat'a hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi reklam ve medya dünyasında fark yaratan başarı hikayelerine yer veriyoruz. Bugün e, gıda parakendesinde önemli bir oyuncuyu ağırlayacağız. Migros ve Migros'un pazarlama iletişimi ve C R M direktörü çok sevgili Kına Demirel. Hoş geldin sevgili Kına.
Hoş bulduk, hoş bulduk Bülent'ciğim. Çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için burada. Gerçekten çok keyifle beklediğim ve izlediğim de bir programdı. Çok güzel bir sohbet yapacağımıza eminim bundan sonra.
Çok çok teşekkür ediyorum ben de bu yoğunlukta vakit ayırdığın için.
Her zaman.
Sektör paydaşları seni tabii ki sektör deneyiminden e, yakinen tanıyorlar ama e, bence sohbetimize, hikayemize kısa bir kariyer yolculuğundan bahsederek başlayabiliriz diye düşünüyorum.
Keyifle, keyifle.
Buyurunuz.
Ee, şimdi lisenin sonunda ben ODTÜ işletmeyi kazandım ve yani ODTÜ'ye gideceğim diye heyecanla beklerken birden annemin görevinden dolayı bir İngiltere'ye transfer gerçekleşti. Biz apar topar İngiltere'ye gittik ve orada bir üniversiteye transfer oldum. Orada işletme okurken e, İngiltere bir perakende cenneti ve dolayısıyla oradaki çok büyük örnekler hep perakende üzerinden ve gıda perakendesi üzerinden anlatılıyor. Ben orada aslında gıda perakendiciliğiyle tanıştım ve acayip bana keyifli bir sektör geldi. Çünkü adrenalini çok bol bir sektör.
Doğru.
Bir de işletmede bir şey okuyorsunuz, dönüyorsunuz, ertesi gün süpermarkette onun yapılabileceğini görüyorsunuz. O yüzden o derslerde anlatılan gıda perakendesinden ben çok keyif aldım. Bir de hiç unutmuyorum, orada çok böyle lider bir e, gıda perakendecisinin sadakat programı çok anlatılırdı o senelerde. Çünkü yeniydi sadakat programları. O firmada onu çok iyi yapıyordu.
Hmm.
Dedim ki yani ben bu sektörde olmalıyım. E, dolayısıyla döndüğümde de dedim ki bu sektörde bu sadakat programlarını veya bu müşteriyle ilgili ilişkileri hangi firmayla yapabilirim? Bana tek bir isim verdiler gıda perakendiciliğinde, Migros. Ve dolayısıyla Migros'la böyle, böyle yollarım kesişti.
Çok güzel.
Migros'ta o sırada bütün dünyadaki bu yenilikçi, teknolojik e, projeleri kendisinde yapmak üzere bir ekip oluşturuyordu. O kadar tesadüf oldu ki ve ben o ekipte kendime yer buldum.
Çok güzel.
Benim ilk projem elektronik etiket projesidir. Dünyada bir Walmart yapıyordu, bir de Türkiye'de Migros yapıyordu. Yani o kadar her zaman zaten inovasyona ve yenilikçiye çok e, büyük önem veren bir şirkettir Migros. Benim de ilk projelerim buydu. Sonra yıllar geçti. E, dördüncü yılında falan galiba dediler ki senin sadakat programı. Ve o sırada Migros da Türkiye'deki ilk sadakat programını kurdu. Migros Club o sırada adı.
Evet, evet.
E, o ekibe beni alacaklarını söylediler.
Şimdi ben yani yıllar içinde çok şey oldum falan ama en iyi yaptığım şey bence hayal kurmak. <laughs> Gerçekten üniversite yıllarında başladığım, hayalini kurduğum sadakat programı ekibine dahil oldum. Şimdi de onu yönetme keyfine eriştim.
Ne güzel, ne güzel.
Yani gerçekten böyle keyifli bir kariyer yolculuğu var. Son dört beş senedir de bütün Migros'un sahip olduğu işte Migros, Macro Center, Taze Direkt, Sanal Market gibi bütün markalarının hem marka iletişimini hem de e, C R M ekiplerini yönetme keyfine sahibim. Dolayısıyla hem Avrupa'nın neredeyse en büyük sadakat programını yönetiyoruz hem de marka iletişimini ve bütün medyasını yönetme keyfini yaşıyorum.
Bir yandan da müşteri deneyiminde ciddi bir evrimleşme yaşıyoruz.
Evet, evet.
Buna katılıyorsun diye düşünüyorum. Bu müşteri deneyimi evrimleşme hikayesine dair neler anlatırsın?
Ya, çok böyle heyecanlı bir dönemden geçiyoruz. Yani pazarlamacılar olarak çok yorucu bir dönem ama çok keyifli bir dönem eğer farkındaysak. Şimdi bir zaten klasik bir sanayi devrimi bitmiş durumda ve e, dijital dönem başlamış durumda. Ve o arada olan çok büyük bir devrim daha var. Müşteri bütün ihtişamıyla geri döndü diyorum ben buna. Hatta bazı kitaplarda müşteri rönesansı başladı deniliyor.
Evet, evet.
Çünkü sanayi devriminde aslında müşterilerin önüne hiç beklemedikleri, ummadıkları ürünler bir anda karşılarına geldiler. İnsanlar aslında bu ürünleri talep etmeye başladılar. Dolayısıyla aslında e, talep çok, arz azdı. O yüzden ne üretiyorsan üret, müşteri onu istiyordu. O yüzden şu, şu meşhur Henry Ford'un ne üretirsem üreteyim, arabayı ne renk üretirsem üreteyim, siyah olduysa satar lafının arkasındaki şey bu.
Evet, evet.
Kavram bu aslında. Ama bir noktada internetin hayatımıza girmesiyle şöyle bir şey oldu. Müşteri şunun farkına vardı. İstediğim ürünü içeriğiyle, istediği fiyata ve istediğim yerden alabilir lüksüne sahibim dedi. Zaten bütün dünya o andan itibaren değişti. O yüzden müşteri rönesansı deniliyor. Çünkü müşteri bütün talepleriyle ben konuşabilirim, sen beni dinlemek zorundasın, beni de dinlemezsen yok olmaya mahkumsun denilecek kral ve kraliçeler olarak hayatımıza geldi.
Evet.
Şimdi bu, bunun gerçekten e, markaların yöneticileri olarak farkında olmamız gerekiyor. Müşteri odaklıymışız gibi davranacağımız dönemler değil. Gerçekten bir devrim yaşanıyor e, her yerde. O yüzden e, bütün markalar şu an gerçekten müşterisini karşısına alıp senin ben hangi, yani ben senin hayatında ne anlam ifade ediyorum, senin hangi problemini çözüyorum, sen ben olmazsam senin hayatında ne aslında eksik kalırı gerçekten iyi anlamaları gerekiyor.
Evet, evet.
Bu anlamda bir e, evrimleşme var. E, işte bu noktada da veri odaklılığın ya da C R M'in e, De aslında tekrar bir popüler olduğu, tekrar gerçekten veri odaklı pazarlamanın e, hayatımıza gerçek anlamıyla girdiği, yani C R M yirmi yıldır neredeyse var olan bir kavram ama bu müşteriden yana, müşteriyle, müşterinin verileriyle konuşmaktan yana olan popülerliğini tekrar C R M bütün gücüyle e, getirmiş oldu sektöre.
Hı hı, hı hı. Tabii, tabii.
O yüzden gayet keyifli, heyecanlı ve adrenalin dolu günler bekliyor hepimizi.
Harika. Şimdi bir yandan da müşteri deneyimi e, bu kadar evrimleşirken birçok trendler de hayatımızın içine girmeye başladı ve bu trendleri doğru zamanda yakalayıp e, iş e, kararlarının merkezine alacak işlere dönüştürebilen markalar da daha başarılı olabiliyor. Onun için de trendlere dair de çok kapsamlı e, çalışmaların olduğunu biliyorum. E, ve bunu e, hakikaten e, yine arkada e, ekranlarda gösteriyoruz, sunumlarda vesaire sektöre de e, hakikaten bu değerli bilgileri paylaşıyorsun. Bu eğilimlerde ne tür e, öne çıkan özellikler söyleyebilirsin?
Şimdi daha e, yeni yeni iki bin yirmiyi de hazırlıklarını yaptığımız için aslında tekrar müşteri trendlerine tekrar bakma fırsatımız, hani neler oluyor, neler değişiyor hayatımızda bakma fırsatımız oldu çok yakın zamanda.
Hı hı hı.
Ama ben genel itibarıyla üç tane ana trend görüyorum Türkiye'de de müşteriye yönelik.
Hı hı.
Bir tanesi aile. Ailenin önemi, aile hayatının önemi, aile bütçesinin önemi. Bu gerçekten e, önemli bir konu. Bu aileyi ortaya alarak e, ona yönelik yapılacak e, bütün aslında etkinlikler, bütün aktiviteler, bütün e, uygun iletişimler aslında e, yer buluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, gerçekten ailenin farkında olmamız gerekiyor. Kaç kişilik olurlarsa olsunlar. Türkiye'de hala aile önemli bir konu.
Hı hı. Yani burada onu soracağım. Bir şekilde e, hane halkında yaşayan insan sayısında bir küçülme görüyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, ama buna rağmen değer anlamında aile yükselişte diyorsun.
Değer tabii aynen öyle. Yani Türkiye'de aile kavramı önemli bir kavram ve aile bireylerinin birbirine destek olması da hala var olan bir kavram ve sahiplenmemiz gereken de bir kavram.
Süper. Çok güzel.
Ee, hem trendler hem de biraz da Migros'un o anlamda neler yaptığını da söylemek isterim.
Çok sevinirim.
Ee, özellikle aile bütçesinin temelinde de gıda olduğu için Migros bu anlamda da çok ciddi aslında e, adımlar hem gerçekten e, uygun e, fiyatlamalarıyla hem kendi kendimize ait ürünlerimizle zaten aile bütçesine e, en uygun markalardan biriyiz gıda sektöründe. Ama onun yanında aile bütçesine faydalı ne, neler olabilir gibi düşündüğümüzde karşımıza mesela ulaş, ulaşım da geliyor. Dolayısıyla ailenin ulaşımı, ailenin başka masraflarına yönelik de acaba nasıl destek olabiliriz gibi geliştirdiğimiz farklı farklı özellikler var.
Hı hı.
En yakında da mesela İstanbul Kart'la Mani'nin bir işbirliği var.
Evet, evet.
Dolayısıyla kartınızda biriken manileri ulaşımda kullanabiliyorsunuz gibi böyle aslında ailenin farklı kalemlerine de, tüketim kalemlerine de destek olmaya çalışan bir marka Migros.
Çok güzel.
İkinci trend zaman.
E, bu dünyada görülen bir trend Türkiye'de de görülüyor. Şimdi ben bunu anlatırken bazen şöyle e, esprisinin dalgasına geçiyorum. Yani hiçbirimiz köyümüze geri dönmeyeceğiz. Hepimiz büyük şehirlerde, hatta yani İstanbul gibi metropollerde yaşamaya devam edeceğiz. Aynen dünyada olduğu gibi. Hı hı. Ve Türkiye'de de halen göç devam ediyor büyük şehirlere.
Evet.
Şimdi büyük e, şehirlere göç ettiğiniz zaman sizi en sıkıştıran şeylerden biri hiçbir şeye yetememe. Hem korkusu hem de bir gerçeği.
Doğru.
Dolayısıyla zamanı iyi yönetmeniz gerekiyor. Hayatınızın çok pratik olması gerekiyor. Bazı şeylerin de sürtünmesiz geçmesi gerekiyor. O yüzden işte burada müşteri deneyimi gerçekten çok önemli hale geliyor. Yani çünkü sizin zaten az bir vaktiniz var.
Evet.
İşten çıkacaksınız, koşturarak evinize gideceksiniz, çocuklarınıza kavuşmak isteyeceksiniz, aile bireylerinize konuşmak, kavuşmak isteyeceksiniz, evde biraz vakit geçirmek isteyeceksiniz veya arkadaşlarınızla dışarıda vakit geçirmek isteyeceksiniz. Bu hengamede markanın sizin hayatınızı kolaylaştırması gerekiyor. Yani bir de üstüne ekstra stresi markanın getirmemesi gerekiyor.
Doğru.
O yüzden bu sürtünmesiz müşteri deneyiminin aslında altında yatan en büyük deneyim zaman. Dolayısıyla zamana yönelik ne pratiklik sağlayabiliyorsa o markalar, dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle, müşterinin hayatına ön plana çıkıyor. Yani örneğin bizde vermemiz gereken, mesela yirmi yıl önce bizim jet kasalarımız mağazalarımızda kullanılmazdı bile. Şimdi mağazalarımızda kasiyersiz kasalarımız, jet kasalarımızın olmasını talep ediyor müşterilerimiz. En e, sevilen e, bölge, bölümlerden biri. Sanal market bir hayat kurtarıcı. Yani san, ben kızımı sanal marketle büyüttüm diyorum. Her an her istediğini çok aynı gün içerisinde, birkaç saat içerisinde evine istediğin bütün Migros hizmetini, bütün Migros ürün çeşitliliğini mağazana, şey, mağazadan evine hem de o fiyatlarla getirebiliyor.
Çok güzel.
Dolayısıyla zaman kritik. Zamanla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Bir trend de buna bağlı olarak başlayan kişiselleştirme. Çünkü bir ürünü ne kadar kişiselleştirirseniz aslında senin zamandan tasarruf etmeni sağlıyorum ben. Yani üzerinde kına gördüğüm bir şeye daha dikkatli bakıyorsun.
Doğru, doğru.
Biri kına diye seslendiğinde kafanı çeviriyorsun. Kişiselleştirme beyinde aslında rahatlatma sağlayan bir unsur. Kişiselleştirme trendinin de dünyada ve Türkiye'de niye bu kadar geliştiğini gör, görmemiz gerekiyor. Bunun altında yatan da zaman e, kavramı. Biz de aynen buna yönelik kişiye özel fırsatlarımızı çokluyoruz. Money'i bugün indirip baksanız e, app'lerimize hep size özel uygulamalarımız var ki siz kendinizi daha hızlı, daha pratik, daha sevdiğiniz ürünlerde hiç başka şeylere dalmadan, kafanız karışmadan alıp e, alışverişinizi tamamlayabilirsiniz.
Çok güzel, çok güzel.
Bir trend daha var. Bu da çok büyük bir trend, sağlık. Ee, nereye bakarsanız bakın sağlık büyük bir trend. Hepimiz pazartesi günü bir böyle bir diyete başlıyoruz. Salı günü de cime gidiyoruz gibi bir trend bu ama sadece e, beslenmeyle ilgili değil bu.
Evet.
Daha böyle bütünsel bakışla bakılan bir trendten bahsediyoruz. Hem yediğimize içtiğimize hem vücudumuza hem de ruhsal sağlığımıza bakılacak bir trendten bahsediyoruz. Bununla ilgili çok araştırma da yapıyoruz. Müşterilerimizle de sohbet ediyoruz. Ve görüyoruz ki özellikle Türk müşterisinde büyük şehirlerde yaşamak var ya, onun stresini azaltabilmek için insanlar kendilerine daha çok bakmak istiyorlar.
Evet.
Ve bu Şeyden bağımsız, sosyoekonomik durumdan bağımsız herkes için bir ihtiyaç. Özellikle çocukları için de. Çocuklarım ve ben hem dengeli besleneyim hem de işte biraz hareketimi yapayım, bir de keyfime, ruhuma iyi gelecek bir şeyler yapayımın peşinde herkes. Bunu da iyi anlayan markalar müşterilerin hayatlarında e, olmaya devam edecekler. E, biz de o anlamda rehber olmak isteyen markalardan biriyiz. Çünkü tüketicinin o rehberlere ihtiyacının olduğunu biliyoruz. E, o yüzden bir sağlıklı yaşam yolculuğuna başladık. E, zaten ürünlerimiz o anlamda piyasadaki en e, sağlıklı e, ürünleri, çeşitleri e, içimizde barındırıyoruz birçok kalite kontrolden geçtikten sonra. Ama sağlıklı yaşam yolculuğunda da hem mağazalarımızda hem de kendi app'imizde e, tüketmeniz gereken e, ürün gruplarını gösteriyoruz.
Hı hı.
Bir de sizin tükettiğinizi, gerçeğinizi gösteriyoruz ve aradaki farkı sizin farkındalığınızı arttırmak için gözünüzün önüne getiriyoruz ve ona yönelik tavsiyelerde de bulunuyoruz.
Hı. Çok güzel.
Mağazalarda özellikle çocuklarınızı alıp bilinçli tüketim nasıl olur diye reyonların arasında gezdirip aslında size bilinçli tüketimi arttırıyoruz. Bunun gibi birçok adımla istiyoruz ki bir sonraki jenerasyonumuz daha dengeli beslensin, daha aslında bütünsel olarak sağlığa e, bir bütün halinde bakabilsin.
Çok güzel.
Bunun hepsini kesen iki e, şey var. Hepsi samimiyet istiyor tüketici markadan.
Evet, evet.
Kesinlikle şeffafla ve dürüst bir şey istiyor.
Yüzde yüz.
Ve e, karşılıklı artık iletişim istiyor. Kendi fikrinin e, duyulmasını istiyor. Bu samimi doğal e, iletişimi de aslında görüyor olacağız marka iletişim tarafında.
Bütün bunlara e, geldik, e, anlattık vesaire ama bir şekilde C R M denince sektörde hani C R M'e dair bir problemim olsa ya da birine danışmak istesem kim olur falan desem e, bunu çok samimiyetle söylüyorum. Hani herhalde ilk arayacağım insanlardan biri olursun. E, burada bu alanda bundan sonrasına dair Migros olarak hani geçmişte inanılmaz e, bir e, başarı hikayesi var ama hayata geçirdiğiniz C R M uygulamalarından biraz bahsetmeni rica edeceğim.
Teşekkür ederim.
E, hakikaten çok önemsiyorum. Burayı biraz daha kapsamlı anlatabilirsin bence.
Hmm. Ee, şimdi biz ilk veri ambarımızı yirmi yıl önce kurmuşuz. Ee, hatta yani kurarken ben de ekibin içerisindeydim. Ee, veriyle şirketi yöneteceğiz denilen bir vizyon vardı. O vizyonun ne kadar önemli olduğunu şimdi daha da iyi e, anlıyoruz.
Ya.
E, gerçekten de e, veri bu şirketin kararlarına yön versin e, denildi. Ve onunla birlikte e, datalar toplanmaya başlandı. Ama dataların toplanması bir ilk adım, doğru.
Evet.
Ama bundan önemli olan bu, bu veriden anlamlı yorum çıkartabilmek.
Evet.
Eğer anlamlı yorum çıkartamıyorsanız o verinin toplamanın da bir gerçekten anlamı olmadığını biliyorum.
Doğru. Çok katılıyorum.
Ve e, şöyle, o zaman ben ilk C R M'le uğraşmaya başladığımda çok popüler oldu bir anda. Ama sonra Google'ladığınızda niye C R M projeleri başarısız oluyor diye yüzlerce de makale oluşmaya başladı.
Hmm.
Tam bu sebepten dolayı, yani datayı topluyorsun ama neden datayı topladığını baştan karar vermemişsin ve hepsi bir başarısız projeye dönüşmüş. Bir de o veri ambarlarına inanılmaz e, eforlar ve kaynaklar harcamışsın. E, biz ama özellikle ne yaptık? Bunu e, data ancak sahada e, gerçekten bu datayı kullanabilecek insanların karşısına çıktığında anlamlı hale geliyor. Ben e, en sevdiğim örneklerden biri özellikle e, mağaza yöneticilerimizin on yıl önce iPad'lerine, yani daha ilk çıktıklarında iPad'ler bile, mağaza yöneticilerimizin iPad'lerine mağaza ile ilgili bilgileri ve e, tüketicilerinden, e, tüketici verilerinden elde edilen yorumlamaların, e, öngörülerin aktarıldığı ekranlar yarattık ve bu sayede hani mağaza yöneticilerimiz kendi ekiplerini, kendi tüketicisini daha iyi yönlendirebilsin diye, onlarla daha birebir iletişimde bulunabilsin diye, mağazasını çok daha uygun ve e, doğru bir şekilde yönetebilsin diye.
Hı hı. Çok güzel. Kendi mağazasına ziyaret eden e, profilleri görüyorlar.
Aynen, aynen, aynen.
Harika.
Dolayısıyla hani mağazasında kim, yani nasıl bir profil geliyor, kadın mı, erkek mi, yaş dağılımı nasıl, bunları görebildikleri gibi kendi mağazasına ait bütün işte işlem bilgilerini, stok bilgilerini de görebilecekleri bir dünya yarattık.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
O dünya açıkçası çok bizim için kritikti ve böylelikle öncelikle sahadaki çalışanlarımızın önünü açabildik. Onun dışında Migros aynı zamanda bir Ar-Ge merkezi ve TÜBİTAK'la birçok proje yapıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla veriyi anlamlandırma anlamında çok projeler de yapıyoruz. Yani bundan sonrası açıkçası müşterinin e, şu anki ihtiyacını nasıl çözümlüyorum, şu anki verilerine bakarak ileride oluşabilecek ihtiyaçlarını önceden tahmin edebilir miyim ki hayatını kolaylaştırayım, zamandan tasarruf edebilsin, ailesiyle daha fazla vakit harcayabilsin.
İşte bu. Harika.
Yani hepsi birbirine bağlı.
Harika.
Dolayısıyla o konuda özellikle çok e, fazla eforlar harcamaya çalışıyoruz. Mesela e, evde ne bitti gibi bir uygulamamız var. E, sizin geçmiş alışverişlerinize bakarak evde bitebilmiş ya da bitmeye yakın olan ürünlerle ilgili size uyarılarda bulunuyor. Alışveriş listesini ona göre düzenliyor. Yani ben düzenli bir Migros tüketicisi olduğum için, yani evde de o an buzdolabının önünde olmayacağım için app'e bakıyorum. App'ten e, aa, bu ürünler gerçekten kalmamıştır deyip ona göre e, sanal marketten siparişimi veriyorum.
Harika.
Yani bunların hepsini böyle on on iki dakikada yapabiliyorum ve böylelikle hayatım gerçekten de kolaylaşıyor. Bütün zaten amaç hayatınızı kolaylaştırmak.
Evet.
E, dolayısıyla datayı bu anlamda hem sizin e, alışverişinizi kolaylaştırmak hem de fırsatları da o anlamda hem kişiselleştirme yolunda veriyi çok fazla kullanmaya çalışıyoruz. Hem de işte sizin sevdiğiniz ürünlerde, sizin sıklıkla aldığınız ürünlerde veya kategorilerde size özel fırsatlar sunmaya çalışıyoruz ki hayat sizin için biraz daha keyifli ve ekonomik olsun.
Harika. Harika.
E, Migros'ta büyük veri kullanımının iş sonuçlarına yarattığı katkılara dair ne anlatırsın?
Ee, şimdi böyle birçok C R M kelimesi geçiyor. Yani önce C R M'di, sonra C M oldu. Yani bunların içinde customer geçiyor. Yani, evet, ama bunlar hep mış gibi yapılırsa hiçbir anlamı olmuyor.
Evet, evet.
Bu o, dataya baktığımız, yani aslında bunların temelinde dört tane adım var. Dinleyeceksin, anlayacaksın, uygulayacaksın ve tahmin edeceksin. Yani bu dört adım büyük veriyle anlamlı hale geliyor. Hı hı. Bugün dijital çağda olduğumuz için bence irili ufaklı bütün firmalar e, dijital yollarla müşterisini daha iyi anlayabilirler. Bu, bu lüksümüz var artık. Bu güzel bir lüks.
Doğru.
Dolayısıyla gerçekten müşterinin ne konuda sıkıntısı var, ben marka olarak o müşterinin hangi ihtiyacını çözebilirimi bilebiliyoruz. Onu iyi bir dinlemek gerekiyor önce.
Evet.
Bu büyük veriyle yapılır. Ee, bu artık araçlar var e, şeyde, e, internet çağında. Yani küçücük bir dijital anketle bile siz müşterinizin sıkıntısı hangi noktalarda var diye algılayabilirsiniz.
Evet, evet, evet.
Bu var. Bunu dinledikten sonra anlamak gerekiyor. Ee, eğer anlayamazsanız, ya bu ne anlama gelmişti, bu, bu ne, ne demekti, ben bunu nasıl çözebiliyorum diye anlamazsanız bunun da bir anlamı olmuyor. Bence burada zaten çoğu şeyi e, kaybediyoruz.
Hı hı.
E, çoğu kasımız burada iyi çalışmıyor şu an. E, anladıktan sonra ise uygulamak ve tahmin etmek gerekiyor.
Hı hı.
E, ben hep öyle söylüyorum. Büyük veri aksiyon seviyor. E, bu büyük veri, büyük veri dediğimde, dediğimizde de böyle firmalar bir geriliyorlar. Ay bu ben bu oyunun neresinde kaldım kalmadım. Hiç bence panik olacak bir şey yok. Biraz sakin olmak gerekiyor.
Harika.
Şunu bilmekte fayda var. İstediğiniz müşterinizle ilgili size öngörü yaratabilecek verileri bulabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bunun için sadece dijital değil, işte biz e, pazarlama planlarımızı hazırlarken sadece dijitalden almıyoruz. Money'nin verilerini kullanıyoruz, uzmanları dinliyoruz, onun üstüne trend raporlarını okuyoruz, tedarikçilerimizin görüşlerini alıyoruz. İyi Gelecek Elçileri diye yetmiş bin kadının bulunduğu bir dijital platformumuz var, onlara soruyoruz gibi gibi birçok şey. Bunların hepsi veri.
Evet, evet.
Bunları dinleyip diyoruz ki ha trendler böyle olacak. Müşterilerimiz şimdi bu gibi sıkıntıları var veya bunlarla ilgili çözümler bekliyorlar. Onu anladıktan sonra bu sefer aksiyon planlarını yaratıyoruz.
İşte bu. İşte bu.
Aksiyon planları bence en kritik ve bazen çok da böyle büyük düşünüp ondan sonra hiçbir şey yapamayan çok uygulama da var. Küçük küçük şeyler yapacaksınız. Yani ben e, yıllar önce hani C R M'de ilk yaptığım uygulama ma şeylere, müşterilerimize S M S'ler atmaktı. Yani sevdikleri üründeki ilgili fiyatları atmaya başlamıştık.
Hı hı, hı hı.
Yıllar önce ilk yapan şirketlerden biriydik.
Onun bile etkisini hala hatırlıyorum. Yani tüketicilerin aa sevdiğim üründe fiyatı bana göstermişsiniz dedikleri anı hatırlıyorum. O çok basit bir aksiyondu, küçücük bir aksiyondu ama bütün hepimizin, şirketin, ekiplerin, müşterinin bakış açısını değiştirdi.
Küçücük bir aksiyon.
Yani burada bana fayda olduğu ortaya çıktı. Yani kişisel olarak, yani müşteri açısından.
Kesinlikle.
E, sahanın hoşuna gitti çünkü tüketicisi mutlu oluyordu. Böyle küçük aksiyonlar alarak uygulamaya başlamak lazım. Yoksa düşün, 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 büyük veri diye kendini <laughs> germenin bir anlamı yok.
Yok.
Önemli olan biraz anla ve aksiyona geç.
Aynen.
Ama oyun nerede asas daha da değer kazanacak? Demin anlattım, tahmin etmekte. Yani müşterimin bir sonraki ihtiyacı nedir?
Evet.
Herkesten önce kim bulabiliyorsa, o kim öngörebiliyorsa o ciddi şekilde oyunda şu an öne geçecekmiş gibi görüyoruz.
Dördüncü pas. Öngörebiliyorsam. Amerika'da bir makale diyor ki bu kadar dijital dönüşüm vesaire varken hala pazarlama e, en çok talep gören noktalardan biri. Çünkü bugün yapay zeka dediğimizde de insan ve vicdan faktörünü nereye konuşlandıracağız? Burada nüfus çoğalmış, bunları yok edelim, e, veri olarak doğru olabilir ama e, uygulanabilir bir şey olmaz. Dolayısıyla da insan kaynağının e, pazarlamada bu evrimleşen, değişen, dönüşen ortamda yeni nesil pazarlama e, insanların ihtiyacı var.
Tamam.
Bu noktada kendisini bu alana taşımak isteyen, bu alanın, e, bu alanın kalbini çarptırdığına emin olan insanlara, gerek üniversite hayatlarında gerek çalışma hayatındalarsa da e, mevcut koşullarında kendilerini bu yeni dünyaya hazırlamaları için Kına Demirel ne önerir? Çok merak ediyorum.
<laughs> Ben daha böyle e, analitik özelliklerden ziyade insani özelliklerden <laughs> bahsedeceğim galiba. E, bir tanesi gerçekten meraklı olmak gerekiyor. E, yani benim sektörde yirmi yıldır deneyimim var. yirmi yıldır bildiklerimle bir yirmi yıl daha git, gidemeyeceğim. Yani o kadar yani o kadar büyük bir değişim içindeyiz ki.
Hepimiz için.
O yüzden hem çok heyecanlı hem de o kadar stresli.
Evet ki yirmi yıl değil on yıl bile gidilemeyecek bence.
Hepimiz için. Hiç yani bir, bence bir <laughs> yani, yani dolayısıyla sürekli öğrenmek için istekli olmamız gerekiyor profesyonel olarak.
<laughs> Yani mümkün değil. <laughs>
Yani her an her şey değişiyor. Bunun bir farkında olup bundan barışık olmamız gerekiyor ve biraz merak etmemiz gerekiyor. Yahu ne oluyor benim çevremde? Bu herkes bir dijitalleşmeden başlıyor, bahsediyor. Bu ne anlama geliyor?
Evet.
Benim hangi becerileri geliştirmem gerekiyor bu anlamda diye bir kendimize bir bakmamız gerekiyor. Gerçekten ne insan yönetiminde ne marka yönetiminde geçmişte bildiklerimizin hiçbiri şu an geçerli değil. Yarın da geçerli olmayacak. Yani bugün öğrendiğimizi yarın tekrar yenilememiz gerekecek. Şimdi dolayısıyla birincisi bu. İkincisi deneyim, yani deneyimleştirmemiz gerekiyor. Şimdi eskiden şey derlerdi işte müşterinizle bir araya gelin, onların evlerini ziyaret edin.
Evet, evet.
Bunlar hala geçerli. Ama onun dışında şimdi ben medyayla da haşır neşir olan bir profesyonelim. Şimdi yirmi yıl önce benim koltuğumda oturan bir kişinin bilmesi gerekenler, şimdi sen benden daha iyi bilirsin ama televizyon, gazete, radyo, dergi, işte açık hava.
Evet, evet.
Beş. Şimdi yani e, daha dün E-sporun kanalı Twitch'i konuşuyorduk. Şimdi yani Instagram, Facebook, sosyal medyayı kenara bıraktım, blogları kenara bıraktım, internet dünyasını başka bir yere koydum.
Tabii.
Yani bir de bunun yanına yeni gelişen kanallar var. Yani işte dün kızım on yaşında evde TikTok videoları çekiyor. Marka olarak TikTok'ta var mısın yok musun? Ve bunların hepsini ben şahsen yani medyayla veya pazarlamayla ilgileniyorsanız bu kanalları bireysel olarak da denenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, evet. Çok katılıyorum.
Yani yoksa bu yani nasıl işte dizilerin gidişatı için televizyon seyrediyorsak ya bu sosyal medyada bu TikTok ne anlama geliyor? Yani video çekmeyelim ama orada bir videoları seyredelim ya da bir Snapchat'e bir girelim, bir Instagram'da bir hesabımız olsun. Bunları biraz pazarlama profesyonellerin dene, denemesi gerekiyor. Şimdi yeni jenerasyon zaten bunun içine doğuyor ama onlar da büyürken başka şeyler çıkacaklar.
Kesinlikle.
Dolayısıyla sürekli kendimizi bir tazelememiz gerekiyor. Hem bilgi açısından hem de deneyim açısından. Yoksa marka hakkında sağlıklı kararlar verilebileceğini düşünmüyorum. Yani hem biz hem de kendi ekiplerimiz anlamında bunları deneylemek, e, deneyimlemelerini teşvik etmek gerekiyor. Ee, üçüncüsü, valla veriyi okumayı öğrenmek gerekiyor. Çünkü şu dönem bitti artık. Ya işte bana göre bu popüler olacak. Ya bu dönem yok artık. Ya da işte ya benim eşim bunu seyrediyor.
Evet, evet.
Benim babam oradan alışveriş ediyor. Tamam ama ülkede yirmi iki milyon hane var. Şimdi dolayısıyla sana göre diye bir şey yok. Türkiye'ye göre ne var? Türkiye'nin segmentleri ne? Onları konuşmak gerekiyor. Biz aslında onları transforme edecek bir meslek grubuyuz.
Doğru.
Ee, korkmadan, ya bu belirsizlikten ürkmeden, ya biz bunu yapabiliriz, bu yeni kanalları öğrenebiliriz, yeni pazarlama aksiyonlarını alabiliriz diyebilecek bir dönüşümsel hem ruh haline dönüşmemiz gerekiyor, hem de, hem de o kendimizde güveni hissetmemiz gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle biraz gülümsememiz, umutlu olmamız, olumlu olmamız, şirketteki diğer meslektaşlarımıza da ya yapılacak bu yeni dönem gerçekten heyecanlı. Bunu gel hep beraber öğrenelim bunları ve nasıl kendi markamızı buralarda anlatacağız. Hep birlikte kafa kuralım, kafa yoralım dememiz gerekiyor.
Evet.
O yüzden böyle yüzümüzde bir gülümsemeyle sahneye çıkıp dememiz gerekiyor ki ilerideki günler gerçekten keyifli olacak, adrenalin dolu olacak ve hepimiz için gerçekten çok heyecanlı günler bizi bekliyor olacak.
Vallahi ne güzel anlattın. Bence e, bu konuşmanın sonunda bu alana ilgisi duyanların daha da e, artacağını düşünüyorum.
<laughs> İnşallah.
Çok çok teşekkür ediyorum. Nefis hikayeler. Dediğim gibi e, ileride belki bu dikeylere dair ayrıca da e, görüşmeyi e, diliyorum.
İnşallah.
Çok çok değerli bilgiler verdin. Çok teşekkürler.
Çok sağ ol. Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Efendim bir programın daha sonuna geldik. Bugün e, sevgili Kına Demirel bizdeydi. Migros'tan haftaya yeni bir marka hikayesinde görüşebilmek dileğiyle esen kalın sevgilerimle.
Farmaton Bana Hikayeni Anlat'ı sundu.